Ülkemizin yeşil cenneti Karadeniz bölgemizin kirazın ana vatanına ev sahipliği yapan Giresun şehrinde Görele ilçesine 9 kilometre uzaklıkta bulunan bir köye geldik. Adını birçok tepeyle bölündüğü ve çevrelendiği için Tepeköy olarak alan bu güzel köye kuş bakışı bakınca yüksekte kurulmuş yaşamlar görüyoruz. Karadeniz insanının cesur yüreği nefeslerinin kesilmesine alışık olmalarından mı geliyor acep diye düşünmeden edemiyoruz bu evlere bakınca. Beykoz'da ikamet etmekte olan çok sayıda Tepeköylü hemşehrimiz var. Ata toprakları gözlerinde tüten Tepeköylüler. Tepeköy'de sıcacık karşılandık. Güzel sohbetler ettik. Gelin Davut Dursun'a kulak verelim. Davut Bey merhaba. Neler söyleyeceksiniz bize köyünüz hakkında? Temel bilgileri alabilir miyiz sizden?
Bu köyde doğduk, büyüdük. İlkokulu burada okuduk. Ortaokulu Görele ilçesinde, liseyi İstanbul'da. Tabii ekmek davası İstanbul'da ikametgah ediyoruz. Odalar Borsalar Birliği'nden emekli olduk 2017 yılında. Köyümüze sürekli geliyoruz işte böyle eş dost arkadaşlar. Köyümüzü de seviyoruz. Güzel bir köy. Havası 10 numara bir köyümüz var. Köyümüz 400 hane, 2000 nüfuslu bir köyümüz var. İşte tarihi bir köy, bayağı bir eski bir köyümüz var. Şimdi köyümüzde ortalama şu anda eski camileri saymıyoruz da kullanılan 3 tane camimiz var şu anda. Bir tanesi malumunuz üstümüz. Diğerleri diğer mahallelerde. 5 tane mahallesi var köyümüzün. İsimleri Üst Mahalle Duttugran diye geçiyor. Alt Mahalle geçiyor. Menteşli Mahallesi var, Hambarlı var, Aycılı Mahallesi var.
Merkez Mahallesi burası mevcut olduğumuz yer zaten. Bir de Ortuzyanı diye bir mahallesi var. Köyün geçim kaynağı %98 fındık. Fındık üretimi oluyor köyümüzde. Tabii insanlar işte patlıcan, biber, domates ekiyorlar tabii. Yani sebze olarak aklına ne gelirse köyümüzde yetişiyor. Meyvelerin karpuz, zeytin haricinde tüm meyvelerimiz mevcuttur köyümüzde. Eski okulumuz var tabii şu anda kullanılmıyor. Taşımalı sistemle şehirde okuyor çocuklar. Değirmenlerin birkaç tanesi işlev görüyor. Un öğütülüyor tabii yağmurlu havalarda. Yağmur çok yağması lazım ki değirmen çalışsın. Unu insanlar öğütürler. İşte kabak yetiştirirler filan böyle hazırlık yaparlar. Efendim kışa yakın herkes otobüslerle çocuklarına götürürler yani.
Verdiğiniz bu kıymetli bilgi için çok teşekkür ediyoruz. Burası Merkez Mahallesi. Yeşil dağlara komşu. Ayağımızı basıyoruz bu güzel mahallenin toprağına. Bakın mis gibi bir dut ağacı. Dutlar beni toplayın diye bağırıyor. Bu yaşlı bina Merkez Mahallesi'nde bulunan eski Kur'an kursuna ait. Yaklaşık 200 yıllık bir geçmişi var. Tepeköy Köyü Camii'nin hemen yanında. Yaşlanmış, bakımsız kalmış. Belki bir gün değerlendirilir tekrar. O umutla direnmeye devam ediyor gibi. Köyün emektarı yaşlı ıhlamur ağacı ise hemen yanında. Beni de görün diyor bize. Görmez olur muyuz hiç? Kokun getirdi zaten bizi buraya. Ne kadar vefalı bir ağaçsın sen. Yüzü geçkin yaşına rağmen o güzel kokunla hala mest ediyorsun bizi. Ve Tepeköy Merkez Camii. Nasıl derin bir vadiye bakıyor.
Merkez Mahallesi'nin mezarlığındayız. Burada ebedi istirahatgahlarına çekilmiş olanlara rahmetler diliyoruz. Burası köyün ilk eviymiş. Yanında su kaynağı bulunduğu için eskiler buraya inşa etmişler evi. Ne kadar güzel değil mi? Sonradan yapılmışlara bile taş çıkartıyor bu haliyle. Bakın burada ne var? Nasıl da saklanmış ağaçların arasına? Şu an kullanılmayan Tepeköy İlkokulu'na bakıyoruz tepeden. Aycılı Mahallesi'nin üzerindeyiz. Dağın zirvesinde kurulmuş oldukça yüksek bir mahalle. Boydan boya koyu yeşilden bir manzarası var. İleride görünmekte Karadeniz. Bu güzelliğin adı ise Aycılı Kalesi. Doğal bir oluşum bu. Kale değil aslında ama köylüler böyle diyorlar adına. Ve Aycılı Camii. Şu dağlarda yankı yankı ezanının sesi. Caminin içini de gösterelim size. İyi ki girmişiz. Gözümüz gönlümüz açıldı. Ne kadar güzel. Her yer çiniyle kaplanmış. Gözlerimiz maviye doydu burada. Camilerimiz çok bakımlı. Bu hemen her yerde böyle. Tepeköy'ü mahalle mahalle arşınlıyoruz. Acaba nereye doğru ilerliyoruz? Evet, Menteşe Mahallesi'ne geldik.
Ah yollar yollar. Bir dağdan ötekine uzanan bu yollar ayırır mı bizi yoksa kavuşturur mu birbirimize? Yolların mı ki suçu? Hayır, yollar değil. İş ve aş telaşı ayırdı bizi birbirimizden. Efil efil esen bu dağlardan, bu dağların şen şakrak öten kuşundan, baba ocağından. Yolumuzu bulamadık, şu sevimli dostumuza sorduk. Kafasıyla yön gösterdi. Teşekkürler. Kuşlar da, çiçekler de cıvıl cıvıl. Ah doğa, güzel doğa. İnsanoğlunun en büyük nimeti. Pırıl pırıl bir dere akıyor yukarıdan. Cılız bir cüssesi var ama bu değirmeni çalıştırmaya yetiyor. Evet, değirmenin yanına geldik. Mis gibi mısırlar öğütülerek mısır unu elde ediliyor burada. Sonra da o mısır unundan neler pişiriliyor neler. Karadeniz'in zengin mutfağının baş tacı mısır unu. Mahallenin eski evlerine daha yakından bakalım. Ağaçların arasına saklanmış onlar da. Eski bir ev daha. Bir şadırvan. Bir abimiz el sallıyor bize. Merhaba abicim. Hoş bulduk. Ne kadar güzel bir ev. Eriklere bakar mısınız? Harika görünüyorlar. Ağzımız sulandı. Menteşe Mahalle Camii pek de zarif görünüyor. Çifte şerefeli bir cami bu. Camiler yürek yürek cem olup semaya el açtığımız mekanlar.
Mahallede gezinirken şu güzel taş fırına denk geldik. Burada ne güzel armut kurutuluyordur ya da elma. Ve tabii mısır, fasulye, mis gibi mayalı ekmek de pişiriliyordur. Düşünmesi bile acıktırdı bizi. Mustafaoğlu Mehmet Menteş Hayratı bir çeşmenin önündeyiz. Su hayratı ne kıymetli bir hayırdır. Ahmet Usta hocamızla sohbet edelim şimdi de. Ahmet hocamız bir imam emeklisi. Pek de bir esprili, hayal gücü de pek geniş. Bakalım neler anlatacak bize Ahmet hocamız.
Ben ilkokula dahi gitmedim. İlkokula dahi gitmedim. İlkokul dönemimde hafızlık yaptım. 1962'de ilkokul diplomasını aldım. 72'de ortaokul diplomasını aldım. 73'te ondan sonra İmam Hatip diplomasını dışarıdan aldım. Üniversiteyi okumadığıma pişman oldum. Şimdi eskiden burada vatandaşlar köyden geçiniyordu. Çarşıdan bir şey almıyordu. Mesela 1960 yılını sana şey yapayım. Yarmaşa diye bir şey var şöyle. 20 dal yarmaşayı babalarımız, kaynatam, ondan sonra ve onun yaşındakiler, ondan sonra diyelim ki bundan 1960 yıllarından bahsediyorum sana. Buradan götürüyorlardı çarşıya, fırıncılara veriyorlardı. Fırıncılardan, çarşıdan aldıkları şey ekmek, tuz, gaz, bir de şeker. Başka bir şey yok. Çarşıdan başka gelen başka bir şey yok. Şimdi bu gördüğünüz fındık bahçeleri tamamen tarlaydı. Mısır tarlası. Efendim işte mısır dikiyorlardı. Çarşıdan öyle ekmek falan yok yani. Şey beyaz un, ben diyelim buğday falan falan. 1950'de şey geldi, Menderes. Menderes'in gelmesiyle beraber Amerika'dan buğday geldi Türkiye'ye. O buğdaydan vatandaşlar aldı, yıkadılar, değirmene götürdüler. Ondan sonra buğday ekmeği ondan sonra başladı yani. Ama özellikle %90'ı yine şu tarlalar, ondan sonra mısır tarlalarıyla beraber mısır ekmeği yiyorlardı. İşte aradan belli bir zamanlar geçtikten sonra fırınlar açıldı. Ondan sonra milletler, işte insanlar beyaz ekmek yemeye başladılar ama bu aşağı yukarı 70'ten sonra, 1970'ten sonra başladı yani.
Sohbet için çok teşekkür ediyoruz. Geldik, gördük ve çok sevdik Tepeköy'ü de Tepeköylüleri de. Şifalandık dağlarıyla bu güzel memleketin. Şimdi gördüklerimizi dünyanın dört bir yanına dağılmış Tepeköylülere ve Karadeniz sevdalılarına ulaştırma zamanı. Şimdilik hoşça kal Tepeköy.